God. God, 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 God. Va a ser pleno. Gigante.
Uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla herkese selamlar. Evet, bu videoda mücadele yapmıştık 5 vs 5 ve bu 5 vs 5'te önemli bir konuğumuz vardı. Biliyorsunuzdur belki yabancı bir yayıncı olan Kaddiel bu videomuza, hatta şöyle söyleyeyim, klanımıza bu savaşta konuk oldu. Ondan sonra evet 5 vs 5 bir savaşa girdik burada. Buradaki 5 vs 5 savaşımızı 13'e 10 yendik. Rakip klan birkaç saldırısını yapmadı. Burada ilk olarak göstermek istediğim şey düşman takımında bayağı sağlam oyuncuları vardı.
Yok amına.
Olan bir hesap var. Sonrasında diğer oyuncular da sağlamdı. Ben burada videonun konusu olarak göstereceğim saldırı birinci sıraya benim yapmış olduğum saldırı olacak. Bu yapmış olduğum saldırıya geçmeden önce sizlerden ricam videoya like atıp kanala abone olmayan da abone olursa sevinirim. Şimdi savaşa birazdan geçeceğim ama bunun savaşa geçmeden önce benim kısa bir serim vardı, biliyorsunuzdur belki, 1 vs 5 serisi. Bu serilerde kullandığım şu anda ekrana geliyordur. 7 golem kullandığım bir savaş vardı. Bu 7 golemli savaşı stratejisini aynı uygulayarak bir dev saldırısı yapmaya çalıştım. Dev yürüyüşü. Kısa bir zaman önce Klaus Carbonfin YouTube hesabında bir ordu kullanmıştı buna benzer. Ben de oradan bir kopya çekerek denemek istedim bu orduyu. Bakalım sizlerin görüşleriniz ve saldırı hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum diyelim ve yavaştan saldırıya geçelim. Şöyle hemen bir savaşa bakalım. Evet, düzen anti 2 bir düzen. Yani 2 yıldıza antilenmiş. Ve şöyle söyleyeyim sizlere, savunma namına eleman her şeyi maxlamış gibi görüyorum ben. Burada sadece toplayıcılar vesaire onlar pek önemsemediğinden basmamış. Onun harici savunması max bir köy. Şimdi ordumuza bakacak olursak dediğim gibi 30 tane dev kullandım bu orduda. Bir bakıma dev hero yürüyüşü olacak ama hero yürüyüşü fazla etkin olmadı burada. Tank olarak kullanacağız. Şöyle bir saralım. Sarmadan önce şunu da söyleyeyim. 2 öfke, 7 tane görünmez ve bir tane de klon büyüm var. Şu gördüğünüz orta kısma koruyucu özelliğiyle birlikte bir izleyelim görelim.
Şöyle bir izleyelim bakalım. Şimdi 2 öfke ve 7 tane görünmezlik büyüsü ile şu noktadan koruyucuyu atıp arkasına Zeppelin ve özellikle birlikte şu iki duvarın arasında açmayı düşündüm. Bir tane de süper kırıcı alıp iki bölümü kırdım o noktada. Şöyle. Birinci görünmezliği attıktan sonra ikinci görünmezliği içeri doğru atıp klonu kullanıyorum. Sonrasında görünmezlik ve bir öfke takviyesiyle monolit ve belediye binasını oradan almış bulunduk. Sonrasında bu noktadan tazıyı kraliçe ile çekip saat 3 noktasına doğru bir ilerleme kaydetmeye çalıştım. Burada bir tane elektrotitan aldım ki zehir büyüsü olmadığından klan kalesini temizlemek için. Sonrasında ise buradan devleri bir kısmını atıp 5 tane şifacımın ikisini krala ve 3'ünü de kraliçeye attım bu noktada. Evet, bu noktadan iki tane kırıcı kullanarak kral ve kraliçenin çoklu cehennem kulesinin olduğu noktaya doğru girmesini sağladım. Ardından bu arka noktada da bir tane tekli var ve Tesla'lar var o noktada. Tekli cehenneme doğru ise buradan dev tanklamasıyla Royal Şampiyonu bıraktım o noktadan. Üst taraftan neden bırakmadım diyecekseniz üst tarafta zaten kral ve kraliçe o noktayı alacaktı ve süreden kalmamak için böyle bir strateji uygulamış olduk. Burada kraliçenin özelliğini basıyorum. Basmasam olurdu ama dediğim gibi süreden kalmak istemediğim için kullandım. Arka taraftan da temizlik birliklerini atıp bu şekilde çok sağlamından bir 3 yıldız çıkarmış olduk.
Evet, eve dön dedim. Şimdi bu saldırımız böyleydi. Bir diğer saldırımız 4 numaraya yap. Kelle avcılar ve tazıyı bıraktıktan sonra da bir koruyucu özelliği ile kraliçeyi de aldık. Rakip kraliçeyi ve burada geri kalan büyülerimizi neredeyse kullanmaya bile gerek kalmıyor.
Videomuzun da sonuna gelmiş olalım artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.